Buradan sevgili izleyicilerimize çok selamlar.
Aynen.
Umarım hepsi ekran başındadır.
İnşallah beğenirler. Biz elimizden geleni yaptık senin de hep dediğin gibi.
İnşallah. Aynen öyle. Aynen öyle. Çok çok sevgiler o halde.
İyi, tamam.
Hadi sana da iyi seyirler.
Aynen. Hadi iyi seyirler. Görüşürüz. Bay bay. Yarın konuşuruz artık. <laughs> Hadi bay bay.
Hadi hoşça kal. Aynen öyle. Yani bakalım.
Ya bıyıklar diyorum. Bıyıklarını seviyor musun diye soracaktım. Tabii ki.
Ha, bıyıklarımı seviyor muyum? Yani bıyıklarımı sevmek, bunu zaten konuşmuştuk diye düşünüyorum.
Evet. Konuştuk biliyorum bilerek.
Ama bıyıklarımı sevmek değil, sadece bu bir Maraşlı'ya ait.
Ha işte.
Bunlarla hiçbir işi yok Maraşlı'nın yani. Tek bütün ne varsa varı yoğu kızı.
Sıyrılan ve kendi özgürlüğüne düşkün bir karakteri canlandırıyorum. Mahur Amerika'da fotoğrafçılık eğitimi almış. Çalışıyoruz, çabalıyoruz. Umarım onlar da ekran karşısında izlerken zevk alırlar. Çok sürprizli, çok güçlü bir iş geliyor.
Maraş'ta buluşalım diyorum. Unutmayın. Kış lastiği sizi ve sevdiklerinizi korur.
Kışın kış lastiği kullanın.
Yeni yıl hepimize sağlık, huzur ve mutluluk getirsin. Mutlu yıllar.
Öncelikle senaryonun doğallığı çok hoşuma gitti. Tabii ki bunların yanında yapımcı, yönetmen, senarist, partner hepsinin çok büyük bir önemi oldu tabii ki. Projeye güvendim, okurken de çok hoşuma gitti. Ekranlarda da güzel olacağını.